Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Windows 10 nasıl indirilir onu göstereceğim. Buraya yani Minecraft nasıl indirilir onu göstereceğim. Mesela ben altına linki koyacağım. O zaman da ben de Chrome'dan yapayım. Bari Chrome'dan yapayım. Google'da değil. Buradan böyle yeni sekmeye giriyorum. Buradan ay pardon arkadaşlar. Mine. Arkadaşlar siz yapmayın. Ben altına zaten linki koyacağım. Minecraft APK indir. Buradan da böyle devam edeceğiniz, şu bu değil de cepten indirin. Daha da güvenli cep anadır. Yanlışlıkla gittik la. APK değil böyle ya. Evet arkadaşlar, cepte yazıyorum. Burada cepte. Arkadaşlar yanlışlıkla dokunduğum için o yüzden öyle çıktı. Şimdi tamamen Türkçe ve güncel sürüm. Buradan hemen indir butonuna tıklıyoruz. Burada hemen arkadaşlar ben de arkadaşlar eğer şey var ya, bak altımdaki link gelirse ona tamam diyeceksiniz. Arkadaşlar ben neden iptal ettim? Eğer gelmiyorsa böyle sayfayı şey yapabilirsiniz. Böyle yaparak çıkabilir. Evet arkadaşlar, eğer sevdiyseniz abone olup like atmayı unutmayın ve bay bay. Dur, bunu ilk önce kopyalayayım. Şunu kopyalayayım. Ve bay bay.